I've been zoning, I've been zoning.
Arkadaşlar herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün elimizde Argus var. Bayağıdır videosunu çekmedik. Yeni sezonda şöyle bir Argus'la bir yırtayım dedim. Karşı takım da güzel pick atmış. Böyle split atmamız gereken bir maç. Çünkü fight'a gittiğimiz zaman kolay kolay kesebileceğim bir pick yok. Kagura kaçar, Hayabusa kaçar, Esmeralda kolay ölmez, Minotaur bozar. Diğer eleman da artık nişancı. Onu da ya korurlar ya da fiske miske atar bir yere diye düşünüyorum. Hani fight'ın içine girdiğimiz zaman anında 1-2 saniyede birini tekleyemezsem daha da birini kesemem. Oradan ölüm çıkar. O yüzden böyle mümkün oldukça fight'ları salıp lane'leri splitlersek bence Argus'un gücünü kullanabiliriz. Rahat rahat oyunu kazanabiliriz. Ben şimdi bakayım. Bu çocuk fırla almış. İkinci skillimizi açalım. Bir tane saldırı hızı verelim. Gelirse hemen bir sokacağım bıçağı içine. O böyle kanaya kanaya canı şeyi insin, yarıya insin. Gel bakayım. Hadi yaklaş birazcık. Seninle bir oyun oynayacağız. Gel. Yaktım şimdi seni. Ama bu yürümüyor. Yürüsene kardeşim. Oha! Lan ölmeyeyim bir de ben bunun üstüne. Oğlum dövüyorum lan normalde ben Esmeralda'yı. Niye bu kadar çok vurdu bu? Yakma girdi diye mi acaba? Vay arkadaş ya, iki şamar attı bana. Utanmasak first blood vereceğiz adama. Şunu alayım. Ya da önce şunu alayım. Her türlü hasar atacağız zaten. Gitme. Gitti. Yani canavar avcısı bitsin, Atlantis kargısı bitsin. Esmeralda kolay kolay benden şey kazanamaz. Kill kazanamaz. Her türlü onu yenerim de. Bilmiyorum, early'yi birazcık yavaş geçirmek lazım. Şimdi gir çık bir tane sokalım kılıcı ona. Güzel. Biliyor biliyor şeyi biliyor. Argus'un olayını biliyor. Dümdüz duruyor olduğu yerde. Hareket etmiyor. Aferin lan. Öğreniyorsunuz he. Şimdi 4 olup üstümüze atlar. Aynen öyle. Acaba bana gank falan mı geliyor da sen bu kadar artistik yapıyorsun bana? Ben bir 4 olayım da. Heh. Aslında şey atmama gerek yok. Base atmama. Ne olmuş ki? Bizim Vale ölmüş iki kere. Desteği de ölmüş iki kere. Maşallah.
Hadi öldü o. Öldü bizimki galiba. Nerede bekliyor ki Esmer? Ya şurada ya şurada ama. Çıkmıyor adam lane'den ya. Abi nasıl ölecek bu çar ya? Abi bu çar ölmez. Şu an bu ölmez. Bunu biz kesemeyiz kolay kolay. Hiç hasar yemiyor ki. Böyle vuruyorsun sanki şeye vurarmışsın gibi. Hasar botları oluyor ya pratik modda. Ona vurarmışsın gibi vuruyorsun vuruyorsun, kımıldamıyor hiç yani şey. Beni bekle, beni bekle. Kolsuz hero'su ya, onunla uğraşılmaz.
Our turret has been destroyed.
2100 gold'umuz var. Esmeralda'ya bir kill verdik. 2500'e çıkmış. Ona da yapacak bir şey yok. Kesiyor adam bizi, ne yapalım? Kesebileceğimiz bir hero değil şu anlık. 2-3 tane item bitirdikten sonra daha kill alamaz ama. Kaybol. Ben buradan çıkamam artık, buraya vuracağız. Allah ne verdi girişeceğiz. Shutdown'umu aldım, yeter o bana.
You have been slain.
Sen de şunu alalım şimdi.
Killing spree.
Kaçlık shutdown al? Oo, 5-0'lık shutdown almışız. Nice. Sarar. Kulemiz Mortingen oldu.
Our turret has been destroyed. Ally has been slain. Ult is not ready. Has been slain.
Güzel tutmuş ama.
An ally has been slain.
Patladı mı lan? Ne yaptı o? Patladı mı o? Yoksa Q mu bastı acaba? Bir şeyler yaptı ama ne yaptı çözemedik. Bak atlıyor. Kaybol. Tamam, güzel buff çekti, oyaladı. Gölgesi bittiğinde ona bir focus atabiliriz. Onlar orada karmaşa çıkarırken, turtle alırken biz buradan kuleyi açsak. Bölümüne fokuslayalım ya, ne kaybedeceğiz?
Team destroyed a turret.
Şeyi gelecek, gölgesi gelecek. Gelirse keser. Biz bol bol böyle dümdüz koşturalım base'e doğru. Kuleyi açtık, güzel. Canavar avcısının da bitmesine çok bir şey kalmamış. O bittikten sonra böyle Esmeralda'ya iyi bir hasar atabiliyoruz. Tabii fırlası var. Yakalamak güç olabilir. Ama trade'lere girdiğimizde Atlantis kargısı sayesinde iyi bir hasar bırakabiliriz.
Enemy has been slain. Ally has been slain.
Çok ölüyor abi bizimkiler ya. Niye bu kadar ölüyorlar bot gibi? Bizimki ne yaptı? Ben onu da çözemedim şu an. Ya keserim öyle işte seni. Böyle afilli afilli şapka mapka atma bana. Şimdi arkadaşlar sağdan soldan her yerden shutdown topladık bak. 2-3 tane shutdown aldık. Bu güzel oldu bizim için. Bayağı iyi oldu. Bayağı bayağı iyi oldu. Farmı da böyle kötü bir duruma getirmemişiz. İyi bir duruma getirmişiz takıma göre. Şöyle bir aslında kritik mi alsam yoksa bir avcı darbesi falan alsam, mekaniklik mi atsam diye düşünüyorum. Bilemedim ama bir kritik alalım ya. Şöyle bir fantom çekelim biz. Kenarda dursun. Ya da bir bozulma tırpanı çekelim. Şuradan. Kulelere falan devam edersek iyi olur onun pasifi bize. Hem slow falan da atıyor. Bayağı işlevsel bence.
Our turret is under attack.
Ben şimdi base atıp şu altı bir itmem gerekiyor ama orada bir fight var.
Turret is under attack.
Mino'yu kesti bizimkiler.
Our turret has been destroyed.
Oh, herkes öldü. Çok iyi hocam.
Your turret is under attack. Initiate retreat.
Mes.
Hayır bak kendileri böyle 50 kere ölecekler neredeyse. Bana aşağıdan donk atmaya çalışıyor. Aha böyle yapıyor bana bak. Aha böyle böyle şey yapıyor bana. Kardeşim sen önce bir kendine bir bak ya. 1-7'sin 1-7'sin 1-4'sün ya. Bir bakın la kendinize. Adamları zaten öyle bir kastırdınız ki 8.5K farmı var herifin. Hala fight atma derdindeler. Güzel öldü ha. Afilli öldü. Doğa rüzgarı var Beatrix. Tamam güzel. Aldık şeyi. Çok güzel. Skillim olsaydı Leslie'yi öldürtmezdim ya. Skillim yoktu maalesef. Gitsem ben de tek yerdim. Şimdi Beatrix'in hem doğası hem şeyi yok. Beat, doğa, fiske. Bu da bitti. Bize ne lazım? Bize bir tane kritik lazım şimdi. Kritikten sonra bir tane umutsuzluk alırız. Keyfimize bakarız. Ya ben şu an takıma göre bayağı iyi durumdayım ya. Farmım da iyi. Yakaladığımı tokat manyağı yaparım gibi düşünüyorum. Oğlum beni niye satıyorsun ya? Beni niye satıyorsun ya? Neden fiske atıyorsun? Neden? Neden? Ya yanımda dursak ölmeyeceğiz ya. Yanımda dursa ölmeyeceğim. Hasarı bölecek ulti hasarı. Oğlum alo. Of. Şaka gibi ya. Vallahi şaka gibi. Ben orada Mino'ya fokusluyorum. Arkada Hayabusa'yı tuttu diye çocuğa desteğe gidiyorum orada tek kalmasın diye. Adam beni satıyor ya. Valentin kim ya? Vale vale.
Sapık gibi üste gitmem lazım. Gitmeye. Çok özgüvenli oynuyor rakip.
Turret is under attack. Attack the Lord. Attack! Initiate retreat.
Şununla bir trade deneyelim bakalım nasıl olacak. Yine hasar yemiyor olman normal bir şey mi kardeşim, yoksa bana mı özel bu? Lan hadi lan. Ya bırak ya. Vallahi bırak ya. Böyle oyun yok kardeşim. Böyle bir oyun yok ya. Yemin ediyorum böyle bir oyun yok ya. Şurada mısın? Böyle bir oyun yok kardeşim ya. Yok abi. Dünya üzerinde, yeryüzünde böyle bir oyun yok ya. Adam fırla bastı uçtu kardeşim ya. Uçtu ya.
Our inhibitor turret is under attack.
Gördü beni demek. Şuralara doğru gideyim bakayım. Şöyle bir genişten. Beni beklemediği yerden şak diye vuracağım ona şimdi. Dodge. Q tutturamadım Hayabusa'ya ya. Kötü oynadım orayı. Keserdim belki. Uf. 1-9 oynuyor adam ya. Şaka gibi ya. ADC'siz nasıl kazanacağız?
An ally has been slain. Enemy has been slain.
Bir de açamadık. Botu açamadık. Tek önde olan lane ben. Tek farmı olan kişi ben.
Ally has been slain. Initiate retreat.
İyi hasarım var ama kaçtı.
Initiate retreat.
Our inhibitor turret is under attack. Launch attack!
Doğa bastı.
Enemy has been slain. Enemy has slain Lord. Initiate retreat.
Şu Leslie'yi şuna bir tane koysa tek atar ha. Bir tane bak, fazla değil. Ama kesebilir mi onu bilmiyoruz işte.
Initiate retreat.
Bak bak tipe bak. Aynen kardeşim aynen. Aynen. Aynen öyle. Öyle oynanıyor. Aynen de öyle. O çar öyle oynanıyor bence. Dibindeyken ulti atıyorsun adamlara genelde.
Your turret is under attack.
Oğlum nasıl bir maç bu?
Our inhibitor turret is under attack. Our turret has been destroyed.
Orayı. Ya <laughs> of of, nereye skill atıyorsun? Nereye skill atıyor bu vale ya?
Defeat.
Ay ay. Şaka gibi ya. Vallahi şaka gibi ya. Yemin ediyorum şaka gibi ya. Aynen basit. Karşına buldun Allah'ın enayisini. Karşına ben gelsem ne yapacaktın acaba? He? Ben gelsem ne yapacaktın? Çok merak ediyorum. O ADC lane'ini ben gelsem de o Leslie bende olsa ne yapacaktın acaba da basit diyorsun. Te Allah'ım ya.